Bak şimdi ne olacak?
Abrakadabra. Hokus pokus.
Aa.
Abrakadabra. Karlar ülkesinin prensesi Elsa. Ha söyleyin. Örümcek adam. Batman aşkına. Bütün gücünü ver. Bütün gücünü ver. Bütün gücünü ver. Var var. Şimdi sokacak. Dikkat. Kuş çıkabilir. Tavşan çıkabilir. Ama yılan da çıkabilir. Kimler korkuyor yılandan? Korkuyor musun sen minicik? Korkuyor musun sen minicik? Gel.
Yılan çıkamaz. Yılan orada.
Ha, Miraç sen de gel, sen de gel. Zaten çok az çocuk var. Gel, gel böyle.
Hadi hepiniz bakın.
Bir tane sok elini, bir tane sok elini. Dur, dur. Önce o soksun, önce o soksun. Çıkaralım. Dikkat! Oo, ver enerji, ver enerji. Anneler, babalar enerji. Oo! Çıkarın, çıkarın. Ay, ay, ay. Sen de çıkar, sen de çıkar. Oo! Evet, ver kardeşim, kardeşim. Miraç kardeşim, ver kardeşim.
Efe'ye ver Miraç, aferin.
Evet, çık, ele, havaya kaldırın, havaya kaldırın.
Havaya kaldır. Miraç sen de arabanı havaya kaldır.
Alkışlıyoruz iki kardeşi. Şimdi diğer numara.